Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda hem aynı memleketli değerli bir abimizin oğlu var. Efendi, dürüst, saygın kişiliğiyle hem hoca kendisi. Bir hoş geldin diyelim bakalım, kimdir, nerede? Evet, hoş geldin, safalar getirdin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Miraç T V yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyoruz, takip ediyoruz. Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Dünyanın her yerinde şu anda izleniyorsun. Bir önce kimin oğlusun? Memleket neresi?
Evet, memleketim Rize. Kasap Osman'ın torunuyum ben.
Neresi? Allah rahmet eylesin dedene.
Selim'in oğluyum, Selim Yazıcı'nın.
Babana da sevgiler gönderiyoruz.
Evet, Mısır El Ezher'de okudum. Ee, Arapçam var.
Evet.
Daha sonra İngiltere'ye gittim. İngilizcemiz var. Şimdi e, en son Türk Hava Yolları'ndaydım. Sonra e, şu an bir şirkette, özel şirkette. Mekke, Medine'de e, tur rehberi hocalık yapıyorum şu anda.
Güzel.
E, onun dışında sosyal çalışmalar sizin gibi yapıyorduk önceden.
Ee,
Radyolara çıkıyorduk biz de.
evet.
Kısa ve öz konserler, işte musiki e, e, çalışmalarımız oldu bizim de. Tabii sizin de bu çalışmalar bizim için önemli.
Teşekkür ederiz. Rize'nin neresi? Asas köken.
Rize Kömürcüler.
Kırmızılar, Kırmızı'daki dostlara selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Evet. Singöz. Eski ismiyle Singöz. Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Muradiye'ye, bizi izleyen herkese. E, gittin mi memlekete?
Tabii tabii gidiyorum.
Gidiyorsun değil mi?
Evet. Zaman zaman e, Gürcistan'a geçiyorum. Oranın vatandaşlığını aldık biz. İşte onun vatandaşlığını şöyle yani e, şimdi hac kotası yok işimiz icabıyla.
Evet.
Şimdi e, buradan hacca giden ziyaretçilerimize kota uyguluyor e, Suudi Arabistan.
Yok.
Gürcistan vatandaşları orada azınlık olduğu için Müslümanlar o yüzden kota uygulamıyor. O nedenle biz, biz böyle bir düşünceyle işte vatandaşlığını aldık. İngiltere'de otumuz vardı. Türkiye'ye geldik işte. Şu anda Suudi Arabistan'da çalışıyorum.
Güzel.
Gidip geliyorum bazen.
Bir ilahi okursan iyi olur.
Tabii ama e, ilahi başka zaman okuruz inşallah.
Hangisini okumak istiyorsan.
Çünkü benim e, şey yok. E, çalgı aletlerim var.
Hmm.
Orkestra. Onlarla birlikte çalıyorum.
Öyle değil mi? Yok, sazı da çıplak sesinde okuyabilirsin yani.
Tamam, olabilir.
Evet.
Evet.
İki dakika. Evet.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد sallallahu aleyhi ve sellem.
Maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, ben, ben teşekkür ederim.
Ee, yakınlarımız bizi izleyecek.
Değerli. Tabii tabii.
İleride bir hatıra olacak. Ee, bu videolar zaten sizi...
Evet. Arşivde oluyor.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz. Çocuğunuzu iyi yetiştirmek lazım. Maşallah. Ee, Allah nazardan saklasın. Ee, dedik ya, efendiliğiyle, dürüstlüğüyle e, çok sevdiğim bir genç delikanlıdır. Ee, Arapça öğrenmiş.
Evet, Arapça ve İngilizce.
Ka- kaç dil var?
Arapça, İngilizce, Türkçe. Yani şirket, e, çalışıyoruz böyle bu şekilde.
Maşallah. Pekala, şu an izine geldin Türkiye'ye.
Şu an izindeyim.
Arabistan'a e, ki arkadaşlarına da buradan selamlar, sevgiler gönderiyorsun.
Aleykümselam. Selamlar ediyorum bize. Yıl iki bin on altı.
Evet.
Yılbaşında inşallah e, Mekke'de olacağım. E, herkese inşallah dualar edeceğiz, ediyoruz.
Orada bizim için de dua et. İnşallah, inşallah. Evet.
E, vazife icabı orada bulunacağız.
Son olarak e, söyleyeceğim bir şey var mı? Veyahut da ne söylemek istersin izleyicilere?
Vallahi e, en çok e, tabii yaş itibariyle e, ben işim gereği e, Mekke'de Medine'de bulunduğum için şunu daha çok temenni ediyorum. Hacca gelin, Umre'ye gelin, ziyarette bulunun Beytullah'ı. İnşallah. Yani biliyorsun ki hacca gelen bir insanın bütün günahları affolur. E, hacca, hacdan önce de Umre ziyareti çok makbul bir ziyarettir. Umre biliyorsun sünnet olan bir ibadettir. O da hakeza yani Ramazan ayında Umre'ye gelin ya da e, sık olmayan zamanlarda yani ha, e, hacdan sonra bayağı bir boşluk oluyor. O boşluk zamanlarda rahat umre yapabilirler İnşallah.
Evet.
Yani hacı umreye gelmek isteyenler buyurup gelebilirler inşallah.
Pekala, yaş kaç oldu?
Yaş yirmi sekizi geçecek.
yirmi sekiz.
<laughs> yirmi sekiz yaşındayız.
Evet. Öyle evlilik mevlilik şeyleri var mı?
İnşallah, inşallah. Zaten hep yurt dışında kaldığım için bu merhaleler böyle geçiş zamanları evliliği ertelemek zorunda kaldık.
<laughs> İnşallah hayırlısı. Hayırlısıyla yuvanı kurarsın Allah'ın izniyle.
İnşallah. Evet.
Ee, buradan e, amcalarına, herkese selamlar gönder. Şimdi unuttuğum olur da yani bana selam söylemedi demesinler.
Evet. Buradan herkese çok selam ve dualarımı iletiyorum. Zaten Beytullah'a gideceğiz. Orada da dualar edeceğiz herkese. Ee, yani haklarını helal etsinler. Biz de helal ediyoruz.
Sağ olasın.
Bir hatıra bu video. Bir, e, yani dostlardan.
Evet. Şimdi bu çekimler öyle bir şey ki yıllar sonra gençliğini izliyorsun bir, e, ölenler vefat edenler oluyor. Bir de yani e, dünyanın her yerinde izleniyorsun. Şimdi artık e, yani yıllardan beri görmediğin arkadaşını izleyeceksin.
Evet.
E, görmüş olacak. İcabında e, yorum yazacak. E, böyle bir hizmet veriyoruz biliyorsun.
Evet, tabii tabii. Tabii. Yani Allah razı olsun.
Oldu.
Çok teşekkür ederim.
Sizden çok ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
E, kameraya da bir yakışıklı el sallayalım. Yayından çıkalım. Teşekkür ediyoruz.
Şöyle yakından bakalım o zaman.
<laughs> El sallıyorsun kameraya.
<laughs>
Evet, teşekkür.
Evet.